Sinsi geliyor. Aldın mı?
Ben seni Yoğurtçu'ya söyledim, WhatsApp grubundan yazdım.
Eşim ısırdı. Eşim ısırdı.
Evet abi.
Ben de sopayla geziyorum. Eşim sopayla geziyor. Yani dün akşam bir tane birini ısırdı. Yani gezemez olduk buralarda.
Siz de önlem olarak sopayla mı geziyorsunuz?
<laughs> Vallahi sopa bu yetmiyor ama yani yapacak bir şey yok. Kendimizi savunuyoruz ancak bu şekilde.
E burada kaç tane köpek var saldırı?
Hangisini söyleyeyim ki? Ben üç dört tanesini aldırdım. Büyük vardı, çok büyük. Eşim ısıran. Onları aldırdım. Belediyeyle irtibata geçtim. Bunlar onlardan beter. Yani çok yani. Az değil ki. Bu e, buranın önlemine alınmasını istiyoruz. Yani sadece biz değil. Bak eşimin bu bacak kısmını ısırdı. E, on beş gündür evde yatıyor. Yürüyemez halde. E blok daire otuz üç. Erkan abi daha kötü yaptı.
Bu eşinize mi
Evet, eşime ait bu.
ayağını bu şekilde bu hale getirdi?
Bu, bu şekilde evet.
Evet.
Vallahi her sabah böyle gidiyorum. Binaya servis yapıyorum. Görevli dairesinde oturuyoruz biz. Maalesef korkulu rüyamız bunlar bizim. Eşim gidiyor. Normalde eşim bakıyor ama gidemiyor korkudan. İyi, ben gitmek zorundayım. Giderken de mecbur sopa alıyorum yanıma. Evet. Sadece beni değil.
Evet, yani çok saldırganlar, grup halinde geziyorlar bu bölge üzerinde. Yaklaşık altı yedi köpek var. Biz yolda yürüyemiyoruz. Yani korkuyoruz. Ben akşamları yürüyüş yapmak istiyorum. Elimizde sopa olmadan yürüme şansımız maalesef olmuyor. Bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Daha önce belediye ve çeşitli yetkili mercilere müracaatlar yapılmış ama bir sonuç alınamamış. Dolayısıyla bu konuda bir önlem alınırsa çok mutlu oluruz. Birçok kişiye saldırıyorlar. Saldırganlar. Dolayısıyla bir çözüm bekliyoruz.
Eşinizi e, neresinden yaralandı?
Eşimi bacağının arkasından ısırmaya çalıştı. Eşim çantasıyla müdahale ettiği zaman kaçtılar. Akşam saatiydi ve çok e, sessizce geliyorlar. Herhangi bir hani karşısında, karşınızdan olmanız gerekmiyor. Arkanızdan dolaşabiliyorlar. Dolayısıyla bir durumumuz var maalesef.
Çok yaralanan olmuş herhalde.
Oldukça yaralı oldu. Kamera kayıtlarında görebilirsiniz bu arada. Hani birçok kişiye saldırdı. Ciddi yaralanmalar da oldu aslında. Daha çok korku. Biz çocuklarımızla falan da yürüyemiyoruz burada. Hani kendimiz geçen gün bana da saldırdı. Ben arabanın üzerinde kendimi zor attım. Ya öyle bir kamera kayıtlarında belki o da görünüyordur. Ciddi bir sıkıntı var. Çözülmesini bekliyoruz. Tabii ki hayvanlar bizim elbette dostlarımız ama artık bunlar çete halinde gezdikleri için daha farklı bir noktaya ulaşmış durumdalar yani. Köpekler saldırıyor ya. Çeksinler sizi isterseniz bir dakika. Şimdi saldırırsa on altı blok var.